Önceki videoda kanalın gelişmekte olduğunu, her beğeni, yorum ve abonenin benim için çok değerli olduğunu söylemiştim. Söylediklerim bu video için de geçerli. Kanal çok güzel bir ivme yakaladı ve bunu kaybetmek istemem. Bugün oyunlarda terbiyesiz olarak nitelendirebileceğimiz easter egg'lere bakacağız. Resident Evil her ne kadar bir korku oyunu olsa da kendine özgü detayları da var. Bir sahnede Ashley'i yakalamanız gerekiyor fakat siz onu yakalamak yerine yukarı bakarsanız bundan rahatsız oluyor ve size neye bakıyorsun, edepsiz gibi şeyler söylüyor.
Hey, what are you looking at? Oh, you pervert! Hey, what are you looking at?
Shadow Warrior'ı oynamamış olmama rağmen bu oyunda böyle bir detay olacağı aklıma gelmezdi. Shadow Warrior'da garip şekilde bir ganimet bulmanız mümkün. Metal Gear Solid'in benim için ne kadar büyük önem arz ettiğini her videoda neredeyse söylüyorum. Düşman askerlerinin dolaplarını açabildiğiniz bu sahnede dolaptaki posteri öpebiliyorsunuz. Bu videoda ağır fanboyluğum tuttu, kusura bakmayın. Tekrar Metal Gear Solid'e devam edeceğiz. Quiet ile ilişkinizi son seviyeye getirirseniz ve ana üsse pis bir şekilde dönerseniz Quiet ile yakanabileceğiniz gizli bir ara sahneyle karşılaşıyorsunuz.
Great to see you safe, boss. Snake, you stink.
Saints Row bana kalırsa oldukça makara bir oyun ya da benim onu oynama tarzımdandır. Oyunda adını bile söylemek istemediğim bu silahı bulabiliyorsunuz.
Maybe I should call in sick again tomorrow.
Knew I'd win.
Hadi ama videonun içine GTA Vice City'deki pipi gizemini koymasaydım olmazdı. Oyunda saat gece 10'dan sonra Malibu kulübünün yanındaki bu binanın camlarında bunu görebilirsiniz. Tekrar Shadow Warrior'ı sırf üst üste iki kez gelmesin diye buraya aldım. Wang mağarasının yanına geldiğinizde burada çıplak bir kadın bulabilirsiniz. Video buraya kadardı. Sanırım video biraz kısa oldu. Çerezlik video niyetine. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi kanal gelişme evresinde ve desteklerinize ihtiyacım var. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.